Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Bereketli kazançlar diliyorum. Burada geçen sene yarı belinden, bir önceki sene yarı belinden kesmiş olduğum bir dal ve böyle taçlanma. Geçen sene de budamasını yapmıştım. Şimdi de kalan son budamasını yapacağım inşallah. Buradan üstadlarıma, Ayhan hocamıza, Mehmet Ali Çiftçi kardeşimize, öğretmen Çiftçi kardeşimize Mehmet Ali Yalçın ve diğer üstadlarımıza teşekkür ediyoruz. Hepsine selam ediyoruz. Şu uygulamayı bizzat öğretmen Çiftçi kardeşimden görerek yapmıştım. Şimdi bunun temizleme budamasını da yapıp tekrar çekeceğim inşallah. Evet arkadaşlar, tekrar bu da budanmış hali. Ocağımızı da temizledik. Köpeğimiz de orada. Yine herkese hayırlı cumalar. Cengiz Bilgin abimiz, dediğim gibi öğretmen Çiftçi kardeşimiz, Mehmet Ali Yalçın, Ayhan Ünal hocamız, Osman Nesin hocamızdan, diğer üstadlarımızdan hepsinden Allah razı olsun diyorum. Şimdi bu bir önceki seneki budama yapmıştım yarı belinden. İşte böyle diğer dallarımızı da böyle temizledik ocağımızın içinde. Yani böyle güzel bir çatallaşma oluştu. Elhamdülillah. Yapınca bir şeyler oluyor. Tekrar herkese teşekkür. Hayırlı cumalar diliyorum. Allah'a emanet olun. Saygılar. Bahçemizde de şöyle genel manada bir gösterelim şöyle. Güzel oluyor inşallah. Çalışmaya, budamaya devam. Herkese bol bereketli kazançlar.